Ben başlayabilir miyim bu sefer Kadir Bey?
Yorum yapmaya mı?
Evet.
Yok, ev sahibinin yorum yap.
Nejla Hanım bıçak istemişti ya, gerek var mıymış acaba bıçağa?
He, buyurun efendim.
Evet, yokmuş.
Aynen. <laughs>
Ama o kadar da yine şey değil. Hani bıçakla da kesilebilirmiş. Ama kaşığı da hiç kullanmadım fark ettiyseniz.
Yani ben zaten kaşığı dondurma ve krema için getirdim aslen. Böyle sunmak istedim. Hani karıştırırsam belki hoşunuza gitmeyebilir diye düşündüm. O yüzden kaşık onun için getirdim. Normalde de brownie çok bazıları böyle koyu kıvamlı yapıyorlar. Kek tarzı dediğiniz gibi olabiliyor.
Yani ben sadece öğrenmek için diyorum. Böyle mi servis edilmesi lazım? Şu an mesela ben dondurmayla biraz soğuttum dilimde.
Şöyle soğuk servis etseydim de çikolatası donardı.
Yani çok soğuk değil. Ama bu da biraz bir tık sıcak yani.
Yani fırın kapalı aslında. Fırın yanmıyor.
Sıcak kalmış.
Ana yemekten sonra kapattım hatta.
İşte biraz yani sıcak kalmış açıkçası.
Ben ısıtmak için biraz açtım fırınımızı.
Hı hı. Mesela az önce de yerken dondurmayı yani ilk ısırdım, yediğimde sıcak geldi. Sonra tekrardan dondurmayla yemeyi tercih ettim.
Ama o zaman dediğim gibi Nejla Hanım brownie değil de kek olurdu gerçekten.
Hani biraz daha ılık olabilirdi ama tadı güzel. Hani tadına bir şey diyemem.
Teşekkür ederim.
Tadı güzel.
Afiyet olsun.
Sadece sıcak yani.
Ya çikolata donardı gerçekten.
Nejla Hanım, daha önce hiç brownie yemediniz mi?
Yedim. Tabii ki yedim.
Böyle olması gerekiyor zaten.
Ya yani ben ılık diyorum.
Biraz
Ilık olacak brownie.
Ilık olacak.
önceki tavrınız da hiç hoş değildi.
Güzel.
Nasıl? Ne gibi?
İnsanlar bir şeyleri daha önce yememiş olabilir. Kültür farkından dolayı.
Yok hayır, ben sadece şaşırdım.
Ben TAVRINIZI HİÇ HOŞ BULMADIM gerçekten.
Hayır şaşırdım, hani yemedim dediniz ya.
Hiç hoş bulmadım gerçekten.
Ha, ben sizi rencide etmek için demedim.
Yememiş olabilirim. Çünkü her insan kendi yöresinin yemeğini pişiriyor.
Ya doğrudur ama hani hiçbir şey yemedim dediniz ya, ben yiyeceğinizi tahmin etmiştim.
Evet.
Mesela İran pilavını tattınız.
Hayır canım, İran'da mı yaşıyorum?
Ama hani farklı kültürler, mesela pizza yiyoruz.
Biz yapmıyoruz.
İtalya'da mı yaşıyoruz?
Tamam, pizza biz de yiyoruz. Bizde de var.
İtalya'da yaşamıyoruz ama.
Tamam, bizde de var.
O anlamda dedim ben.
Bilmiyorum.
Yani size şey ya, özür dilerim eğer
Ben hoş bulmadım gerçekten.
Alındın mı?
kırdıysam ama öyle hani o anlamda demedim.
Evet, alındım. Alındım.
Tat olarak illa tatmışsınızdır diye tahmin ettim o yüzden. Farklı bir
Peki, afiyet olsun. Beğendin mi Nejla?
genel itibariyle güzel.
Güzel. Peki. Muhammed?
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle dışarıda yiyoruz brownie vesaire. Ama ben daha böyle o beyaz çikolatasının böyle akmasını isterdim. Muhtemelen normal çikolata kullandınız değil mi? Aynen. Bir de bunlar da kuvertür oluyor ya vesaire.
Evet. Küvertür değildi maalesef.
Keşke evet öyle bir şey alsaydınız. Hem o beyaz çikolatası böyle akardı hem görünüş açısından da.
Evet. Küvertür değil, normal çikolata.
Sadece evet normal çikolata çünkü bunlar
Küvertür mü, kuvartür mü? Onun farkı ne?
Eritme oluyor
Eritme.
eritme, puldan oluyor.
Kadir Bey.
Hani aynen onlar
Onlara pul çikolata deniliyor.
Donmuyor mu o?
o böyle yanmıyor diyeyim size.
Donuyor ama daha geç.
Hani böyle normalde bu bir
Anladım.
Belki de sıcak tutma sebebi ondan dolayı olabilir.
tık hafif
Yok, şöyle eğer şey olsaydı, Necla Hanım soğuk olsaydı, yani soğutmuş olsaydım ya da sizin deyiminizle ılıtmış olsaydım bu akışkanlığı da sağlayamazdık kekte.
Taktı Necla sıcaklığını. Peki neyse devam edelim. Nejla ikide bir araya giriyorsun, hep yorumlar yarım kalıyor.
Aynen ya, ben brownie beğendim.
Beğendin mi?
Brownie zaten böyle sıcak olur yani.
Peki afiyet olsun.
Güzel.
Afiyet olsun.
Sevim Hanım.
Ben de beğendim. Brownie güzel, gayet güzel.
Güzel. Esra Hanım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ben de beğendim.
Sunumunu da beğendim.
Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Evet, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Herkes beğendi.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Burçak'cığım teşekkür ediyoruz tekrardan her şey için.
Afiyet olsun. Kendimi iyi gösterebildiğimi düşünüyorum. Layıkıyla soframı da bitirdim, yemeklerimi de bitirdim, tamamladım. Hiçbir şeyim eksik kalmadı. Sofram da güzeldi, yemeklerim de güzeldi. Artık onların kendi adaletine kalmış bir durum. Vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum onları.
Genel olarak baktığımda Burçak Hanım naif, güler yüzlü, misafirperverdi. Lakin yemekleri o kadar iddialı değildi.
Sofradan biraz aç kalktım. Doyasıya doymadık.
Burçak Hanım'ın birinci olma ihtimali maalesef ki yok.
Şimdi hep birlikte puanlamaya gidelim. Bu yorumların ardından bir puanlarınızı verin bakalım haftanın ilk gününde. Yalnız geri kalan günleri de düşünün. Ona göre puanlarınızı verin.
Ben bir şey söylesem, kırdıysam biraz önceki kelimem için gerçekten özür dilerim.
Tabii buyur.
Sizi kırmak ya da rencide etmek değil. Sadece sağlıklı bir birey olduğumu söylemek için ben kilomu dile getirdim. Ama dediğim gibi kırdıysam özür dilerim.
Peki yanlış anlaşılmış
Evet, yanlış anlaşılma
Kendisi de
olabilirse.
olabilir.
kırıyor, bana da alnı kırışık dedi.
Aynen.
Gerçekten şuradan bakıyorum.
Sen bana 40 yaşında
Afiyet olsun.
Kız
dedin.
Seninki de İstanbul otobanı gibi gerçekten.
ortalık düzeltiyoruz orada.
Ama şimdi...
Ne gibi?
İstanbul otobanı gibi.
Ne?
Gerçekten bir bak kaç tane var. Şuradan sayılıyor, görünüyor yani.
Ne 40?
Direkt. Bir de
Tövbeler olsun.
Değil mi yaşlı hanım?
normal değil mi yani?
Yok Necla Hanım iyi.
Gerçekten.
Sen şimdi bana 40 yaşında diyorsun, problem yok. Ben senin...
Dedim ki sen Sevim'den büyük görünüyorsun.
Tamam 40
Çıkışta
Ya
yaşında.
nüfus müdürlüğüne gidelim mi arkadaşlar?
olabilir ya. Evet, gidelim, gerçekten gidelim.
Gidelim, gidelim.
Yeniden kimlik
Bence de.
Gidelim.
çıkartacağım size.
Gidelim.
Neyse sen de iyi yaptın puanlama öncesi özrünü diledim.
Gidelim.
Bu güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel oldu aynen.
Hadi bakalım o zaman puanlamaya gidiyoruz.
Afiyet olsun.
Buyurun. Daha sonra da haftanın ikinci günde kim yarışacak görelim hep birlikte.
Burçak Hanım'ın menüsü genel olarak kolaydı. Zor bir menü değildi. Tatlısını beğendim Burçak Hanım'ın. Köftesini beğendim. Güler yüz ve misafirperverliği de benim için çok önemliydi. O yüzden Burçak Hanım'a puanım 3.
Yemekte genel itibariyle bir tuz problemi vardı. Onun dışında çorbası koyuydu. Ana yemeğinde köftesini beğendim. Pilavını hiç beğenemedim. Tatlısı gerçekten ön yargılıydım ama browniesini çok beğendim. Benim Burçak Hanım'a puanım 2.
Burçak Hanım'ın misafirperverliğini açıkçası beğenmedim. Bana masada yaptığı bence saygısızlıktı. Sonradan özür diledi ama pek bir fayda etmedi benim açımdan. O yüzden bu da benim puanımı etkileyecek tabii ki. Burçak Hanım'a puanım 2.
Burçak Hanım'ın sadece yapmış olduğu ana yemeğindeki köftesini beğendim. Brownie'nin ıslaklığını sevdim. Onun dışında başlangıç çorbası, ara sıcağı, salatası geç geldi. Hiçbir şekilde onları maalesef ve çok aşırı tuzluydular. Ve bu yarışma olduğu için vicdanımı konuşturamam. O yüzden adil davranmak zorundayım. Burçak Hanım'a puanım 2.
Haydi bakalım En Hamarat Benim de yarın kim mutfağa girecek görelim hep birlikte efendim. Uğurlu rengim sarı olsun diyoruz. Yarının yarışmacısı, yarının ev sahibi Esra Hanım oluyor efendim.
Gerçekten tahmin etmiştim.
Hazır mıydın peki?
Hazırım tabii ki de.
Hadi bakalım o zaman, Adıyamanlıyım dedin.
Evet.
Biraz böyle kebaplar falan seziyorum.
Evet.
Göreceğiz.
Yarın benim günümde hem eğleneceğiz hem de lezzetlere doyacağız. Şanlıurfa yöresinden yemekler yapacağım. Nejla Hanım da yemek görsün.
Bakalım bu laf sokmaları sofrada da belli olacak mı?
Yarın Esra benden korksun. O Adıyamanlı, ben Maraşlıyım. O yöreye hakimim. Esra benden korksun. 5 gün boyunca korksun hatta.
Yarın muhteşem bir Adıyaman sofrasıyla ve Esra Hanım'ın temizliğiyle, misafirperverliğiyle karşınızda olacağız. Bakalım yarın Esra Hanım'ın hamaratlığı nasılmış görelim hep birlikte. Aynı saatte görüşmek dileğiyle. Haydi buyurun. En Hamarat Benim'de bir günü daha geride bıraktık. Burçak Hanım'ın ellerine kollarına sağlık. Burçak'ın enerjisi, güler yüzü gayet güzeldi. Masada birazcık gerildi açıkçası. Ben de şok oldum. Neyse ki sonunda iyi toparladı. Çorbası çok koyuydu ve aşırı tuzluydu. Maalesef beğenemedim. Ara sıcaktaki ıspanak ciğerimi yaktı. Ben öyle bir tuz daha önce yememiştim. Yani Burçak'cığım bu tuza sen niye bugün bu kadar sarıldın bilmiyorum. Sarmalar maalesef hiç güzel olmamıştı. Keşke çiğden sarmasaydı, aşırı kalın ve maalesef onlar da yaprak dolayısıyla tuzlu olmuştu. Ana yemeğe gelince ben rosto köftesini beğendim. O gayet güzeldi. Pilavı çıtır çıtırdı olmamıştı. Yani sunumu da güzel değildi açıkçası. Bir kaşık atmış üstüne sadece. Keşke o kızaran yerlerini ters çevirip parça parça dilim dilim koysaydı oraya. Tatlıya gelince brownie'si çok güzel olmuştu. Diyette olmasaydım tamamını bitirirdim. Eline koluna sağlık diyorum ve puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.